JFD Studios. Evet, selam arkadaşlar. Şimdi yeni bir maceraya başlayacağız. Bendy and the Ink Mask oynuyoruz. New game diyoruz. Burada bize bir mektup gönderiyor. Buranın eski sahibi. Jeff bize mektup gönderiyor. O mektubu da alıyoruz. Chapter 1.
All
En düşük olacak. Ses miktarı nereden yapabiliyoruz ya? Bir dakika.
Right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.
Burada ne göstermek için geldim diyor. Ne göstereceksin diyor. Burada ne var? Fabrika değil bu, atölye galiba arkadaşlar. Atölye bu taraf var. Burada bir tane şey var. Verelim bari. JFD Studios yazıyor. Lütfen kanalıma abone olmayı, video atmayı ve video atma demişim, abone olmayı ve kanalıma like atmayı unutmayınız. İsterseniz bu serinin devamı gelecek. Yeni başladım. Bunu şey oynamak da istiyorum ya.
This lift could use a few dry cells.
Aa, burada şey var. Şu şeyleri yapmamızı istiyor.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Oh my god.
Aman.
Joey, what were you doing?
Boris'e ne yapmışlar? Boris, ya ölürüm Boris. Ne var? Boris, bir dakika. Şunu buraya mı koyacağız, bunu buraya mı koyacağız? Şu eldeki İngiliz anahtarını almam lazım. Nasıl alacağım? O muamma. Nasıl? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, önce şuraya gitmemiz lazım.
Alright, how do I get this to work?
Ha, bu eşyaları getirmemiz lazım. Ki biliyorum oyunu. İzledim çünkü videosunu. Yok, gelip buraya çalıştıracağız. Mürekkep şeyini çalıştıracağız. Tamam. Bu chapter olacak. Git lan.
Who put this here?
Takip ediyor mu? Yok, gelmiyor. Aldık. Çark bulacağız. Kitap bulacağız. Oyuncak bulacağız. Müzik şeyi bulacağız. Bir de mürekkep şeyi bulacağız. Tamam. Çarkı nereden bulacağımızı bilmiyorum. Şuradan gidelim bile. Aa, bir dakika, bu kimin şeyi o çakılı?
At this point, I don't get what Joey's plan is for this company. The animations sure aren't being finished on time anymore, and I certainly don't see why we need this machine.
Şu var çalışabilir. Benim İngilizcem yok. İngilizce olmadığı için okuyamayacağım.
It's noisy, it's messy, and who needs that much ink anyway? Also, get this. Joey had each one of us donate something
Burada ne var?
He put them on these little pedestals to help raise the cause.
Aa, yemek bulduk galiba, bilmiyorum.
Keep things going. I think he's lost his mind, but hey, he writes the checks.
Buldum. Oyuncağı bulduk.
If one more pipe out of here.
Tamam, güzel. Güzel oyuncağı bulduk. Vana var burada. Vanaya buradan geri açmaya geleceğiz zaten vanayı. O şeyden sonra.
Aa, burada aradıklarımızı bulabiliriz. Mesela hangisi? Mesela kitap. Kitabı alabiliriz. Bu kitap oyunun ikinci bölümünde var galiba. Bilmiyorum var mı yok mu? Olması lazım.
Punching in.
Çıkın dedi. Bulmam gereken başka bir şey yok. O zaman ilerliyoruz. Buradan geçemiyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi nereye diyoruz? Aa, bir dakika. Aa, çark burada doğru. Çarkı da bulduk. Tamam. Şimdi bunları bulduklarımızı gidelim yerlerine koyak. Bir dakika arkadaşlar. Şu an oyuna daha alışık değilim. Telefon oynuyorum ya. Bilgisayar oynayamadığım için, tam alışık olmadığım için de bazen ne o geliyor. Kim geliyor? Kim geliyor arkadaşlar? Beni korkutmayın ha. Şimdi nereye gideceğiz? Bir buradan gidelim. Burada ne var?
Hey, here's my old desk.
Ana, Bendy, Bendy, gülüm gelmiş.
I wasted so much time in this chair.
Bendy severim. Ben de adamdır, gerisi yalandır. Şimdi öyle diyorum ki beni öldürmesin.
Looks like they knocked out a wall or two after I left. Guess it took a few people to replace me.
Şu an konuşuyor arkadaşlar. Burada bende çizimleri var galiba. Evet, çizimleri var. Bunu açamıyoruz. Bu ne? Bunu açamıyoruz. Arkadaşlar yine şu bulduklarımı yerlerine yerleştireyim.
Ama yanlış yere geldik, neyse. Yapmam gereken iki eşya kaldı arkadaşlar. Bir müzik şeyi, bir de buraya bir tane şey plak koyacağız. Plak. Buraya o mürekkebi koydukları bir tane kavanoz gibi bir şey var. Onu olmamız lazım. Bu nereden bulacağız? O da var. Neden çıkabilir? Bölüm, bu chapter bitene kadar oynayacağım arkadaşlar. Chapter bitince şu müzik şeyini benziyor da bunu alamıyoruz. Neden alacağız şu müzik şeyini? Buradan gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Bir de müzik şeyi bulacağız. Yani şu oradaki değil. Onun daha değişiği bulmamız lazım. Bir de mürekkep şeyi.
Yusuf yok yok. Kapıyı. Vallahi Yusuf durma, sen gel eve. Ben şimdi kapıyı açmam.